Arkadaşlar bu üçüncü videom. Dördüncü videodan sonra da yine yarına kadar üç abone kasmazsak video yok. Dokuzuna kadar, bir güne kadar video yok. Bunlar bu arada benim sahte dediğim Beyblade'i sahte sanmayın, gerçek. Şimdi böyle sahte diyorum ya, onu şaka amaçlı diyorum. Bazı şakayı da anlamıyor arkadaşlar. Hı? Bazen öyle ağzımdan kaçırabildiğim için bana yani sen yalancısın, yalan söyleme gibi tarzda şeyler diyebilirsiniz. Dördüncü video, sonuncu videoyu yükleyip ondan sonra da şeyi bassın.